Evet arkadaşlar, Malatya'daki doktorumuz, ünlü uzman doktor Ali Ersin Varol sorunu temelli çözmüştür arkadaşlar. Şimdi izliyoruz. Gel bakayım yavrucuğum, ne oldu? Ya doktor bey, ben çok hastayım ya. Tir tir titriyorum ya. Ha, tir tir titriyorsun ha? Allah Allah, niye acaba ki? Yoksa evde elektriğini mi kıstın? Ya doktor bey, evde fatura ödemekten elektrik kıstım ya maalesef. Tam şurada bak, git radyatörde iyice ısın. Ama şey olmadan gitme, tamam mı? İyice ısınmadan gitme. Peki doktor bey, güle güle. Sana birkaç tane de hap yazayım bari. İşte, evet. Burası Recep Tayyip Erdoğan Hastanesi. Burası her şeye çare oluyormuş. Evet, evet efendim, burası çare olur. Evet, doğrudur. Efendim ben çok rahatsızım. Tir tir titriyorum. Sizi Doktor Ali Ersin Varol'a göndereyim. Sizin durumunuz belli. Gel bakayım hanımefendi. Beyefendi, tir tir titriyorum. Ne yapmam lazım? Kızım doğalgazı mı kıstın yoksa? Sakın doğru söyle. Yani evet yani doktor bey doğalgazı kıstım. İyi, sana şu hapı vereyim, bu hapı vereyim. Bir de şu radyatörü de iyice ısın da öyle git, tamam mı? İyice nemalan oldu mu? Hadi canım. Evet, evet. Ve öylece radyatörden nemalanırlar. Evet. Doktor bey, başka bir hasta geldi. Gözleri görmüyor. Bakalım, getir bakalım. Evet. Oğlum, doktor bey ilk önce şey yaptım. Elektriğim gitti zannettim. Ondan sonra elektriğim meğersem şalteri kapatmışım. Elektrik kesilmiş. Ondan sonra ben de hastalandım tabii doktor bey. Elektrik gelmiyor zannettim. Peki bu gözünün körlüğünün sebebini biliyor musun? Biliyorum doktor bey, ışığa bakmamaktan. Allah hayrını versin ya. İnsan bir şalter açmayı denerdi. Hiç aklına gelmedi mi? Açtım açtım küfür ediyorum. Teke meke hepsine küfür ettim doktor bey ya. Neyse birazcık lambamız var. Fener tutalım da bari açılsın. Aa, gözlerim açılmaya başladı doktor bey. Evet. Sen sen ol, elektriği kesme oğlum mu? Allah Allah, sen de bu kadar da cimrilik olur mu ya? Hayret şey ya. Evet. Evet, telefon faturası adresi gelir. Evet. Doktor bey, artık telefonlarım gelmiyor. Her tarafla iletişim koptu. Neden oğlum? İşsiz kaldım Recep Tayyip Erdoğan zamanında. O yüzden şey yaptık.
Tamam oğlum bak şurada bir hademe var. Git hademeye. Orada yanında çalış, tamam mı? Doktor Ali Ersin Varol gönder. Sağ olun doktor bey, Allah razı olsun. Evet. Zaten bu gidişle millet hastanelerde çalışır ya da hastanelerde böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Çekim manzarasını görüyorsunuz işte. İşte AKP'nin bize bıraktığı ülke burası. Umarım hoşunuza gider, boşunuza da gider. Hoşunuza giderse ne yapacağınızı biliyorsunuz yani. Abi yiyecek yani. Yani şakayla karışık ama gerçek yani. Yani şakası mı kaldı bunda? Evet arkadaşlar çok sağ olun. Ne kadar suç sanatçı cevap olur ama ortada bir gerçek var. Bunu anlatmak için yaptım tabii ki bunu. Küfürlerimden dolayı bağışlayın. Ben sizleri seviyorum. Sizlerin de bana saygısı olduğunu biliyorum. Ve her zaman da bu böyle kalacak. Ben sizin ve ağabeyinizin bir sanatçınız olarak kalacağım. Siz de benim bir dostum olarak. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Kusurumuza bakmayın. Teşekkürler.